Selam arkadaşlar. Bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Ee, sürekli söylemiş olduğum bir kavram var. Ayrıntılar son derece önemlidir. Ayrıntılar bizi zirveye taşır diye. İşte o tarz bir soru. Aslında soru son derece kolay ama dikkat edilmediği zaman yıkan bir soru. Birçok arkadaşımızın da dikkat etmediği bir nokta burası. Hemen sorunun çözümüne geçerek bu noktanın ne olduğunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle size vermiş olduğum ifadeyi tekrar bir yazıyorum arkadaşlar. X üzeri dokuz eksi x küp ifadesinin parantez altıncı kuvveti eşittir sıfırmış. Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? İçerideki kardeşimizi x küp parantezine alarak x üzeri altı eksi bir durumunda yazıyorum. Ve bunun altıncı kuvveti sıfıra eşittir diyorum. Şimdi bu durumda ne oldu arkadaşlar? Size vermiş olduğum ifade şu görünüme geldi. X küp kardeşimizin altıncı kuvveti çarpı x üzeri altı eksi birin de gene nedir arkadaşlar? altıncı kuvveti durumuna geldi. Şimdi bir kıyı açacağım arkadaşlar. O kıyıda bazı şeyleri tartışacağız. Bu tartışacağımız şeylerden birincisi e, x kare eksi y kare farkı ki bu kardeşimiz nedir? X eksi y ile x artı y'nin çarpımı. O zaman ben yukarıdaki ifadeyi şu hale dönüştürüyorum arkadaşlar. X üzeri on sekiz. E, neden? X üzeri üçün altıncı kuvvetinden. Fakat diğer ifadeyi içerideki kısmı şu şekilde yazarak x üzeri üçün karesi eksi birin karesinin altıncı kuvveti şeklinde yazıyorum. Ve bu ifade de şu hale dönüşüyor arkadaşlar. X üzeri on sekizim zaten var. Çarpı içerideki kardeşimiz de aynen şu hale geliyor arkadaşlar. X küp eksi bir x küp artı bir haline geldi. Şimdi ikinci bir kural yazacağım arkadaşlar. O da x küp eksi y küpün açılımı neydi? Bu kardeşimiz de x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare. Diğeri ise x küp artı y küpün açılımı. Bu da x artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare. E biz burada şöyle bir düzenleme yapalım. Sevgili x küp eksi bir kardeşimiz o zaman biz x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir şeklinde yazabiliriz. Aynı şekilde x küp artı bir kardeşimizi de x artı bir çarpı x kare eksi x artı bir şeklinde yazabiliriz. Hemen yazalım arkadaşlar bunu. Ve şuradaki altıncı kuvveti unutmuşum, onu da bir yazayım. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? X üzeri on sekiz. Ee, içerideki ifadeleri tek tek yazıyorum. X eksi bir X kare artı x artı bir ve devam ediyorum. X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir ve bu kardeşimizin parantez altıncı kuvveti. Yani yukarıdaki ifade şu hale geldi arkadaşlar. X üzeri on sekiz, sevgili x eksi birin altıncı kuvveti, x kare artı x artı bir üzeri altı, x artı bir üzeri altı, x kare eksi x artı bir üzeri altı. Bakın bu çarpımlar niye eşit? Sıfıra eşit. Hemen onları da bir yazalım. Bu çarpımlarımızın sonucunun sıfıra eşit olduğunu sizlere vermişim. Ve işte bu durumdayken sizlere şunu soruyorum. Bu denklemin kaç tane reel kökü var? Öncelikle arkadaşlar x üzeri on sekiz ifadesi varsa, bakın burada on sekiz tane kök vardır. Ve bu köklerin her biri sıfırdır. Demek ki on sekiz tane x'in sıfır olduğu kök var demektir. Yine aynı şekilde ikinci kardeşimize bakıyorum. Orada ise o ifadeyi sıfır yapan değer nedir? birdir. Peki kaç tane? altı tane nedir arkadaşlar? X'in bir olduğu değer vardır. Gene x artı birin altıncı kuvvetine bakıyorum. Buradan da altı tane x'in eksi bir olduğu kök vardır. Peki diğerlerini sıfıra eşitleyebilir miyim? Arkadaşlar diğer ikisine bir bakalım. Onun için de bir kıyı iki oluşturayım. Şuradaki boşluğu kullanalım. Kıyı iki diyelim. Buradaki kullanacaklarım neler? Bir tanesi x kare artı x artı bir. Bunun için bu ifadeyi sıfır yapacak değer için ne yapmalıyım? Diskriminantı bakmalıyım. Diskriminantım nedir? B kare eksi dört A C'dir. Peki bu da bir eksi dört çarpı bir çarpı birden ne çıkacaktır? Eksi üç çıkacaktır ve sıfırdan küçüktür. Bu durumda bu kardeşimizin nedir? Reel kökü yoktur. Reel kök olmadığı için oradan herhangi bir adet getiremedim. Peki şimdi ikincisine bakalım. X kare eksi x artı bir eşittir sıfır ifadesinde de gene diskriminant bir eksi dört çarpı bir çarpı birden ne çıktı? Eksi üç ve orada da sıfırdan küçük. O zaman oradan da gelen bir reel kök yoktur. O zaman tekrar dönüyorum. on sekiz tane sıfır, on sekiz, altı tane bir ve altı tane eksi bir olmak üzere nedir? Toplam arkadaşlar otuz tane kök vardır. Bu durumda cevabımız ne olacaktır? Denizli olacaktır. Şimdi gelelim olaya arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınız itiraz edecekler. Hocam bunlar hep birbirinin aynısı. Acaba bu durumda bunların her birini kök olarak saymalı mıyız? Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir soru sorsaydım. Bu sefer de kıyı üç açıyorum. Onu bir ne yapalım? Sağlamlaştıralım. Ve size şöyle bir ikinci dereceden denklem verseydim. X kare artı dört x artı dört eşittir sıfır denkleminin köklerini bulunuz deseydim.
Yani bazımız hala diyecek ki sadece tek kök var, eksi iki. Hayır değil. Burada iki tane kök var arkadaşlar. Ve o kökler nedir? Eksi iki ile eksi iki. Yani siz bu adamı x x, bu burayı da ne yapacaksınız? iki iki diyerek bu ifade için şöyle bir şey oluşturacaksınız. X artı ikinin karesi ya da x artı iki çarpı x artı iki eşittir sıfır. X bu durumdan eksi iki, eksi iki. Bakın iki tane kök var ama birbirinin aynı olan iki kök var. Hocam hala ben itiraz ediyorum diyenler için şöyle bir şey diyeyim. Bu ikinci dereceden denklemde kökler çarpımı nedir diye size sorsam, yani x bir ile x ikinin çarpımı nedir desem birçoğunuz ezberlemiştir. C bölü A dersiniz. Bu da dört bölü birden dört eder. E madem kök tek eksi ikidir diye itiraz edenlere soruyorum. O zaman kökler çarpımı nasıl dört çıkar? Demek ki bu durumda da iki kök vardır. O zaman bizim sorumuzdaki, umarım o kısım anlaşılmıştır. X üzeri on sekiz olduğuna göre on sekiz tane x'in sıfır olduğu kök var. altı tane yine aynı şekilde x'in bir olduğu kök var. altı tane de x'in eksi bir olduğu kök vardır. Ve arkadaşlar sağlıkla kalın, keyifle kalın, kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.